Kalacak mı bu iz? Efendim Bey. Kalacak mı elimde bu iz? Yanık yaralarına bir yere kadar müdahale edebiliyoruz. Ha, Damgalı eşek gibi dolanacağım. Onu diyorsun. Abi ben başka bir doktor getireyim sana. Yanıkta daha uzman. Benim hatam olmuş. Pardon. Hadi. Hasan. He. O kapıdaki profesyonellere de yol ver gitsin. Bitti, kime yaradıkları yok zaten. Abi yapma, onlar koruma. Bıktım ulan de elli tane adamla gezmekten. Bıktım. Naim girdi içeri, kavga bitti. Bir gün, bir tane insan gibi günüm olacak bugün. Söyle şefe hazırlık yapsın. Lokantama gideceğim aynı saatte. Ha tamam, ben müşterilere kapattırırım. Güzel de bir masa yaptırırım abime, tamam. Hasan, parnak kafalı Hasan. Gitti paralar ulan. Dünya kadar zarara girdik. Ömer'le işimizden olduk. Sen hala restoran diyorsun, koruma diyorsun. Tamam abi, hepsi bitti. Ben bugün? Ben koruyorum seni. Nasıl? Hasan. Biz Kelle paça. Hadi oğlum Naç. Bugün iziniz. Oh, alan dünya varmış. Ha Bizim bizim yok ya. Sen burada kal. Dışarıdakilere söyle. Onlar da yerinden ayrılmasınlar. Ama kesinlikle İrfan abiye gözükmeyin. Kırk yılda bir keyiflendi. Ben de rahat gün geçireyim. Hadi. Ne yapıyorsun şimdi? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Burada bekliyorsun. Ben İrfan'ı vurduktan sonra olur da temiz çıkamazsam. Sarı mı? Sarısı marısı yok. Bir kesme lafım var. Tek tabanca gireceğim çıkacağım. O kadar. Kolla beni yeter. Sarı. Ne? Bak ben bunları senin için yapıyorum. Şerif duyarsa ikimiz de öldürecek demiyorum. O zaman sen de benim için bir şey yapacaksın. Ne yapacağım? Sağ salim geleceğim. Tamam. Sağ salim. Bir şey olsa da benim hakkım sana helal kardeşim, sen de hakkını helal et. Ya ne hakkını helal ya, gireceğim çıkacağım tamam Abi ne yapıyor müşterilerin ortasında ya? Afiyet olsun abi, pardon. Güzel mi çorba? Güzel. やっぱジャッシもね。 Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya Allah'ım ne olur ne olur. Aramadı dedi, <laughs> aramadı dedi. Adam. Ya ben daha yeni bulmuştum Begülten'i. Yakıyor ortalığı, yakıyor yemin ederim. Hayırlı işler. Bak sen bak dalgana bak. evladı. Heh. Bak nasıl tanıdın. Daha dur. Daha ben sana neler hatırlatacağım. Ama öyle Özcan gibi hemen gitmek yok. Sık ulan. Adam değilsin sen. Adam olsan helada sıkıştırmazsın. Niye? Hela iyi değil mi? Bak benim elimde ne var? Senin elinde ne? Hadi İrfan Herkesin tuttuğu kendine. Sana da böyle elin önlük <laughs> yakışır tak olsun. Niye? Yeah. Niyesini yeah, söyle. Ne istiyorsunuz benden? Geri getiremeyeceğin bir şey. Asla geri veremeyeceğin bir şey. Abi dışarıdan aradılar. Evet. Bir araba varmış ileride. On dakikadır öyle duruyormuş. Ee duracak patinaj mı çekecek? <laughs> Abi kaç! Ya, ya, ya. Ya. Ne, ne ya? yapıyorsun lan bunları bana? Sen değilim, Cemil. İrfan'la? İrfan'la! Dur! <laughs> Oradan çıktı abi. Yolar Adamı al. Dışarıdaki adamı al. Hop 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 hop. Yaklaşma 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 yaklaşma. Dur orada kal. Şu olmadı bir şey bir şey olmadı, bir şey olmadı bir şey olmadı bir şey olmadı bir şey bir şey olmadı bir şey bir şey, bir şey olmadı Ne yapalım? Nereye? Ha, tamam. Bas bas depoya gidiyoruz. Kardeşim. Vuruldum mu ben şimdi? Tamam. Kes sesini. Zaten kan kaybediyorsun. Kes. Ama olmaz ki. Daha yeni bulmuştum.